Abimin doğum günü erken kutluyoruz. Hadi gelin birlikte yapalım. Bunlar sönmeden abime çabuk götürelim. Abim bilmiyor hala. İyi ki doğdun abi.
Ay.
İyi ki doğdun abi.
Oğlum bu ne lan?
Anne şarkıyı başlat.
Şerefsizlere bak.
Cüzdanı başlatmış.
Bana doğum günü yapmışlar lan.
Sen aç.
Anne.
Erken doğum günün kutlu olsun.
Dur bekle.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum
Teşekkür ederim hepinize. Allah razı. Lan ne o ben do niye ben şaşırdım lan. <laughs>
Bana verseniz ben o zaman açacağım.
Şaşırdım ha valla.
gününde.
Açma sesini ya.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.
Teşekkür ederim. Doğum günümü kutladınız.
Sabahtandır bizi bekliyorlar.
Valla.
E hani hediyesi? Ben kendim söyledim.
Teşekkür ederim.
Ben kendim söyledim.
Canım ailem.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Teşekkür ettim. Nehir'imin benim için yaptığı pasta. Teşekkür ediyorum. Hediye mi aldın?
Zaman akıp gider bir bir gözlerinin önünden, bir öpücük gönderir düşlerinden.
Nehir'imin hediyesi. Nehir'im bu hediyeyi bana almış. Aa.
Dünya senle güzel, bu kalp sana özel.
Oo. Çorap almış bana iki tane.
Bekler durur seni, sen gel de yeter.
En sevdiğim çorap. En sevdiğim çorapları almış bana Nehir. Gel
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum günü.